Evet arkadaşlar, bugün sizlere SteamWalletMoney.com yani hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar yani buhar şey yapalım biz bunu. 20 Steam Wallet Card yani 20 dolarlık bir şey oluyor. Para veriyor bize. 50 dolarlık, 170 dolarlık ve 100 dolarlık wallet kart veriyor. Bunun hilesini göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Start Tor Browser adlı bir program var. Bunu aşağıda linkini veririm. Şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu indiriyoruz ve Start Tor Browser'a tıklıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Lan. Buraya basıyoruz ve yapıştırıyoruz. Enter'a tıklıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz sayfanın. Bunu tıpkı bir ama FreeGG'nin hilesi farklı arkadaşlar. FreeGG BlueStacks yapıyor arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim. Bilgisayar yavaş olduğundan. Şimdi sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. Şurada Steam işareti çıkınca ya da yani çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bekliyoruz. Böyle yapabiliyoruz. Ama burada simge yok ya da eğer Steam simgesi çıkınca kadar bekliyoruz. Sayfayı kapatıyoruz. Sayfayı terk et diyoruz. Sonra sayfayı yeniliyoruz arkadaşlar. Bu sayfayı yeniden yüklüyoruz ve iki klik oluyor arkadaşlar. Az önce de bir klikte ve gene yapalım arkadaşlar. Nerede Tor Browser? Tıklıyoruz. Gene açılmasını bekliyoruz. Aynen. Buraya yapıştırıyoruz linkine ve enter'a basıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. FreeGG'sini de göstereceğim arkadaşlar. Fazla bilgi oluyor yani, o yüzden yaparım arkadaşlar. Bu videodan sonra FreeGG aslında bu AirDroid adlı videosunun gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ama tablet gitti, telefonda olmayınca başka zaman ertelemeye karar verdim. Tablet gitti dedim, abim götürdüm. Hadi yüklenmesine. Bu Tor tarayıcı da çok yavaş kardeş ya. Aynen, gene dediğim gibi bekliyoruz. Aynen, Steam simgesi çıktı bu sefer. Kapatıyoruz. Sayfayı terk et diyoruz. Ve iki tıklama arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu bazen arada işe yaramayabiliyor. Laga giriyor arkadaşlar. Ve size saymıyor böyle. Bu sayfayı yeniden yükle diyoruz. Ve 3 klik, 3 klik. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapalım ve videoyu sonlandıracağım. Ama bir şey daha bilgi vereceğim. Şunu kopyalamayı unuttum abi.
Gir. Açmasını bekliyoruz. Thor film aklıma geldi lan, Thor'un filmi vardı. İyi, güzel filmdi ha. Basıyoruz gene. Hayret, bu sefer yeşil döndü. Hızlı açıldı bu sefer. Aynen. Kurmasında bir şey yok zaten. İleri ileri next next diye ilerleyebilirsiniz. Bekliyoruz gene arkadaşlar. Asla olmaz. Yani benim bilgisayarda olmuyor. Sizin bilgisayarınız olabilir yani. Ha, yine çıktı. Kapatıyoruz. Sayfayı terk et diyoruz ve 3 tıklama. Enter. F5 yani yeniliyor sayfayı. Ve 4 tıklama arkadaşlar. Abi. Tamam arkadaşlar, bir şey benim önceden arkadaşlar benim 100 klik tıklama vardı. Burada açık değil, gerçekten hepsini teker teker üşenmeden yapmıştım arkadaşlar. Buna basınca arkadaşlar bir menü açılıyor arkadaşlar. Evet, ondan sonra mobil oyunlar böyle küçük bir simge geliyor. Üzerine tıklayınca iki tane bölüm oluyor. Ona tıklıyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz ve telefon numaranıza mesaj geliyor. Ama gene para vermek zorundasınız arkadaşlar. Küçük miktarda paralar verebilirsiniz. 5 para ama illa para vereceksiniz yani site böyle 20 buhar cüzdanı, buhar cüzdanı vermek için yine para vereceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ürünler bitebiliyor. 1008, 1008 yok, 1008 ürün aynen. Bu bittikten sonra yeniliyor diye yeniliyor zaten. Şu share neymiş onu merak ettim. Tıklıyoruz. Neyse, herhalde bir klik artıyor galiba herhalde. Tweet'te de öyle arkadaşlar. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone oldukça daha da video çekesim geliyor. Yemişim like'ları. Abone olun, abone olun hadi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abi gene bitirdim sandım ya. Gene yanlış tuşa bastım ya.